Pandemiden dolayı müziğe karşı insanların ilgisi arttı. Evde eve kapanıyorlar. O yüzden kendilerini oyalamak için.
Pandemi döneminde sokağa çıkma kısıtlamasıyla evde vakit geçiren vatandaşlar müziğe yöneldi, müzik aletlerine ilgi arttı. Bazı vatandaşlar ellerinde bulunan enstrümanları tamir ettirirken bazıları da yeni müzik aletleri ediniyor. Alipaşa Çarşısı'nda 42 yıldır müzik aleti satışı yapan Gazanfer Denizeli, pandemi döneminde vatandaşların müziğe yöneldiğini, evde çalabilecekleri enstrümanlar edindiklerini söyledi.
Pandemiden dolayı müziğe karşı insanların ilgisi arttı. Evde eve kapanıyorlar. O yüzden kendilerini oyalamak için evde müzik yapıyorlar. Onlar da enstrümanların bir şeyleri, ihtiyaçları olunca gitarın telleri kopuyor mesela, sazların telleri kopuyor, ayarları falan. Onlar için bize geliyorlar.
Denizeli, pandemi döneminde müzisyenler çalışmadığı için satışların istedikleri seviyede olmadığını belirtirken, vatandaşların enstrüman edinmek ve tamir yaptırmak için geldiklerini vurguladı. Denizeli en çok bağlama ve gitara ilgi olduğunu dile getirdi.
Müziğe karşı ilgi var Edirne'de. Fakat kendi maddi durumlarından dolayı yeni enstrüman pek alamıyorlar. Daha çok ellerindekileri değerlendiriyorlar. Bu nedenle tamirler daha fazla geliyor. Sazların telleri kopuyor. Gitarların telleri kopuyor. Onları tamir ediyoruz. Ayar yapıyoruz, ince ayarlar yapıyoruz.